Herkese merhaba. Akdağ Danışmanlık'tan ben Murat Akdağ. Bugün uzatmalarda neden fatura isteniyor? Bir de birçok kişinin evini niye kontrol ediyorlar? Şimdi iki bin yirmi iki Ekim ayının beşinde Fox T V'nin bir haberinden dolayı birçok kişinin evleri kontrol edildi. Bu haberi dinletip sonra da konumuza gireceğiz. Şimdi o şöyle çevirelim.
Şu takvimi oradan alalım mı?
Alalım.
Ver bana istersen.
Bu arada da memlekette insanların oturdukları ikametlerini gösteren adreslerde başka başka insanların isimleri çıkıyor. Memlekete bakar mısınız? Gelen giden belli değil. Kim nerede oturuyor belli değil. İstatistikleri açıklamıyorlar. Ölen kalan belli değil ya. Bir evde on dört yabancı kişi kayıtlı çıkmış Ankara'da. Şimdi göreceksiniz hikayeyi. Fakat evdeki yabancıya bakanlık sus pus.
Derya Hanım, evde kaç kişi yaşıyorsunuz?
Benim bildiğim dört kişiydik ama e, sizin haberlerinizden sonra e, E-Devlet'ten kontrol ettim, on sekiz kişi çıktık.
on sekiz kişi.
Evet, tam on sekiz kişi. Şok oldum yani görünce. Altı kişi yabancı uyruklu.
Eşi, iki kızıyla yüz metrekare üç oda bir salon evini on dört kişiyle daha paylaşıyor nüfus kayıtlarına göre Derya Öztepe. İkisi ev sahibi, diğer on iki kişi de hiç tanımadığı insanlar. Altısı da yabancı uyruklu. Skandal büyürken İçişleri Bakanlığı'ndan açıklama yok.
Çok da tedirgin oldum. Yani bu insanlar kötü bir işe karışabilir, terör eylemine karışabilir, şu olur, bu olur. Yani benim evimde ikamet ediyor gözüküyor. Ben yardım ve yataklık ediyor olarak da gözükebilirim.
Benim de evimden bir yabancı çıkmıştı ve ancak polisin evimize gelip kontrol ettikten sonra silineceği söylenmişti. Ama yaptığımız haberlerden sonra E-Devlet'i tekrar kontrol ettim ve o yabancı hanemizden silinmiş. Şimdi yetkililere iki soru. Haberlerde sesini duyuramayanlar için de süreç bu kadar hızlı mı işleyecek? Ve bizim haberimiz olmadan o yabancı evimize nasıl ve neden kaydedildi?
Aslında biz üç kişiyiz ama şu andan itibaren altı kişi görünüyor. Geçenlerde Fox T V'yi dinlemiştim. Eşim de E-Devlet'ten altı kişi olduğunu, tamamen yerleşmiş olduğunu öğrendim. Nüfus müdürü dilekçe falan yazılıp polis gelecekmiş, kontrol edecekmiş.
Necdet Öztürk'ün de evinde tanımadığı üç kişi yaşıyor nüfus müdürlüğü kaydına göre. Orhan Türkdoğan'ın evindense beş yabancı çıktı.
Dört kişiyiz ama e, ailede dokuz kişi olduğunu fark ettik. Beş kişi şu anda yabancı. Çok saçmalık.
Sadece İstanbul, Ankara değil, Türkiye'nin pek çok farklı ilinden sosyal medyada evimden yabancı çıktı diyenler E-Devlet belgelerini paylaşıyor. Vatandaş kendi güvenliği için nüfus müdürlüklerine akın ederken iktidar sessiz.
Seçim güvenlik
Evet arkadaşlar, birçok kişinin evine sahte adres kaydı yapıldığından dolayı Göç İdare Müdürlüğü herkesten fatura istedi. Bilge Hanım, bu konuda e, randevu alırken neler isteniyor anlatabilir misiniz?
Herkese merhaba. Akdağ Danışmanlık'tan ben Bilge Akdağ. Bildiğiniz üzere iki bin yirmi iki yılında adres kontrollerinden sonra adres kontrollerinin önüne geçilemediğinden dolayı farklı bir yaptırım uygulanmaya başladı. Adres kontrollerinde kişi evinde bulunmaması nedeniyle çoğu kişiye adreste yok gibi görüntülenmeye başladı. Yeni yaptırım üzerine de fatura istenmeye başladı. Fatura kişinin bulunduğu adreste, adres kaydının olduğu yerde kendi adına düzenlenmiş bir fatura olmak zorunda. Faturası olmayan kişilerden kira kontratı ya da noter taahhütnamesi isteniyor. Kira kontratı olan kişilerin deprem sigortası, tapu fotokopisi, eğer kira kontratı ya da fatura veremeyecek olan kişilerin de Türk vatandaşıyla yaşıyorsa ya da bir yabancıyla yaşıyorsa noter taahhütnamesi, gelir belgesi, eğer Türk vatandaşıysa vukuatlı nüfus kayıt örneği ve hizmet dökümü verilmesi isteniyor.
Bunların istenme nedeni ise birçok kişinin adres kayıtlarını para karşılığında nüfus müdürlüklerinde yapıldığını e, ispatlandı. Bundan dolayı da gördüğünüz gibi haberden sonra herkesten fatura, faturası olmayanlardan kira kontratı, kira kontratı olmayanlardan da taahhütname istenmeye başladı. O yüzden de işler biraz zorlaştı. Bunu sağlam, dürüst firmalardan yapmanız lazım. Çünkü insanlar vergi ödüyor. Vergiler şu anda bayağı bir yüksek. Ee, bin dokuz yüz elli lira değil mi?
Kart ücreti üç yüz elli altı lira, kart ücretiyle birlikte toplam bin dokuz yüz elli beş T L harç ücreti ödüyorsunuz.
Ve sağlık sigortası. Bakın, önemli olan şey şu anda eğer uzatmanızı düzgün yapmadığınız takdirde red gelirse bir daha turistik vizeye başvuramıyorsunuz. O yüzden de uzatmalar çok önemli. Sağlam, dürüst firmalarda yapın. Biz elimizden geldikçe herkese yardımcı olmaya çalışıyoruz.
İkamet izni ilk başvuruda sadece Ukrayna vatandaşına veriliyor. Bu sene Rus vatandaşlarında da çalkantı, çalkalantıda. Bunu da ekstradan bilgilendirmek isteriz. Bizi dinlediğiniz için teşekkür eder, sağlıklı günler dileriz.